Bazılarımız bu ara metabolitlerden kötü olanı bir miktar daha fazla üretiyor. Detoks demeyelim, toksin atmıyoruz çünkü. Hormonumuzu atıyoruz değil mi? Östrojene bağlı problemler oluyor diyor. Niye kötü östrojen ve östrojene bağlı problemler oluyor? Meme sağlığı konusunda işte meme sağlığı, meme kanseri haftaları falan yapılıyor ya, öyle haftalara sığacak bir şey değil. Çok büyük bir konu. Niye çok büyük bir konu? 8 kadında bir, 8 kadında bir. Olamaz böyle olasılık yani. Çok yüksek bir olasılıkla ucundan başından bu iş bizi yakalayacak. Ucundan yakalaması için de işte biz ne önlemler alalım ve işte erken teşhis konusunu umursayalım meselesi var. Şimdi ben bu östrojen konusu, yani kadın olmak, östrojen, meme, östrojen reseptörleri, östrojen pozitif meme kanseri falan ele almak istiyorum. Yani bu östrojene gıcık mı olacağız biz yani? İyi ki bir östrojenimiz var. Bu da bizim başımıza hem meme hem rahim açısından dert oldu diye ağlaşacak mıyız? Yoksa östrojene bir başka türlü mü bakmalıyız? Yani östrojeni bir rahat bırakıp aslında karaciğere bir kafayı taksak diye size <laughs> konuşmak istiyorum. Bence östrojeni rahat bırakalım, kafayı karaciğere takalım. Karaciğerciğin de yani kafayı takıp da ona kızacak bir tarafı yok. Biraz genetik bir durumumuz var bizim bu konuda. Bazılarımızın ve belki o 8'de 1 olanların, belki yani literatürden konuşmuyorum, genetik bir durumu var. Biz karaciğeri konuşmuştuk. Bu videonun adı işte karaciğer nasıl detoks eder falan da olsaydı benzer şeyler anlatacaktım ama östrojeni spesifik anlatacağım. Şimdi bu bir hormon değil mi? Biz bunu her gün üretiyoruz. Her gün. Günlük. Günlük. Buna ne deniyor? Diurnal, günlük ritmi var deniyor değil mi? Günlük olarak üretiyorum. Eğer ben günlük üretmeseydim mesela doğum kontrol hapını bir kere verirlerdi. Gerçi depo olanları var da her gün almazdım. Günlük üretiyorum. Günlük atmam lazım. İşini yapıyor, gidiyor. İşini yapıyor, gidiyor. Bütün hormonlar böyle. Şey de böyle. Kortizol ürettiğimde sinirlenip onu da günlük üretip sinirlendiğimde arttırıyorsam vücuttan atıyorum 72 saatte. Atmam lazım yani. Testosteron da öyle. Östrojenden ayrılmıyoruz. Östrojen günlük üretilir. Peki o gün kandaki dolaşımı, kandaki biyo ömrü bittiğinde onun nereye gitmesi lazım? Atılması lazım. Atılması için ne yapılması lazım? Önce bir işlemden geçmesi lazım. Önce işlem. O işlemin adı ne? Detoks demeyelim, toksin atmıyoruz çünkü. Hormonumuzu atıyoruz değil mi? Önce işlemden gidecek. İşlemin adı ne? Parçalara ayırma diyelim. Parçalara ayırma.
Niye parçalara ayırma? Ben idrara östrojenimi atıyor değilim. Büyük olasılıkla idrara ve dışkıya attığım şeyler onun küçük makaslanmış, parçalanmış halleri. Kaldı ki bu hormon yağda var olabilen bir hormon olduğu için bunun suda erir hale gelmesi lazım. Demek ki önce işlem yapacak olan, bu ayrıştırma işlemi yapacak olan karaciğer bunu yağda erirken suda erire çevirecek ve sonra da küçük küçük parçalara ayıracak. Oradan da bağırsak ve idrarla atacak. Şimdi konumuz burası. Östrojeni sevdik sevmedik değil. Östrojeni sevdik, yaşasın kadınız. Fakat bu hormonu günlük atarken aralarımızda farklar var mı ya da neler oluyor? Bunu atarken hangi yola gidiyormuşuz? Ne meme, ne over, kadınlıkla ilgili gibi bilinen yerler değil. Karaciğere gideceğiz. Çünkü her şey oraya gidiyor atılmadan önce. Atılmak için büyük olduğu için küçük hale gelip makaslanması lazım. Ara metabolitlerine ayrılması lazım. 2, hatta bağırsak daha sayarsak 3 fazla bir atılıma girmesi lazım. Atılma hali yağda erirden suda erire getirmek ve küçük parçalara ayırmak. Bu kadarını anladık. Şimdi siz dönüp de biraz kurcalamak isterseniz size der ki östrojenimize E diyelim. Şurası da bizim karaciğerimiz olsun. Bu E içeriye girdiğinde önce 1 numaralı yerden 2 numaralı yere gidecek. Bağırsakta 3 numaralı yer. Şurası da bağırsaklarımız olsun. Oradan atılacak. E 1 numaralı yere girdiğinde şu arada bazı parçalara ayrılıyor. E kocamandı. Bunun parçacıkları var. Bir parçanın adı 2OH diye başlıyor. Bir parçanın adı 16OH diye başlıyor. 4OH da var. Bu daha az konuşalım. Şimdi şu 2OH ile bu böyle kimyasal adı. Bu. Yani bu parçalara ayrıldı. Bu parçalar şurada duruyor. 2 şurada, 16, 16 arada orada duruyorlar. Kaybolursa çok sevineceğim. Buraya yazalım. Öyle arzu etti. Şimdi konu şu. Konu. E'miz, östrojenimizin ne kadar 2OH'ye ve ne kadar 16OH'ye ayrıldığı bir konu. Ve bunların birbirine oranları bir konu. Neden? Çünkü şu 2 ile başlayana good, iyi östrojen denirken 16 ile başlayana bad, kötü olan deniyor değil mi? Literatür böyle der. Artık bunları öğreneceksiniz ben anlata anlata.
Ve yine literatür diyor ki ya bu diyor 4 ile beraber bu kötülerin oranı %10'u geçmez, çoğunluk budur diyor. Bu niye iyidir? Çünkü fibrokistler, meme kanseri, miyomlara yazmıyor. Aynı baştan giren gibi iyi, cici, sevdiğimiz model bir versiyon. Fakat işte vücut bunu yapıyor. Hepimiz de böyle. Bu 16'yı da üretebiliyor, 4'ü de ama az miktarda üretiyor diyor literatür. Fakat bazı kişilerde işte genetik olarak versiyonlarımız var böyle. Bu oran biraz karışıyor ve 16 miktarı da artıyor. Tamam mı? Şimdi ben normalde %10 olması gereken 16 miktarım artarsa ne olur? Literatüre bakın, 2 bölü 16 oranı alakalıdır meme kanseri. Hı? İdrarda ölçülüyor. Bunu yaptırmak için bayağı yırtılmanız lazım herhalde. Her <laughs> yerde yapılmıyor. Biz konuyu anlayalım. 2 artmalı, 16 artmamalı. 16 bu oran yükseliyorsa ve oran artıyorsa östrojene bağlı problemler oluyor diyor. Niye kötü östrojen ve östrojene bağlı problemler oluyor? Çünkü hormonlar reseptörleriyle çalışır. Hormon, reseptör, anahtar kim? Östrojenin de reseptörleri var. O reseptörler bütün vücutta var ama nerede var? Memede var, rahimde var değil mi? Özellikle östrojenin etkili olduğu yerlerde koca koca reseptörleri var. Bu reseptörler şöyle anahtar gibi olsun. Diğeri de ona şöyle uyacak olan değil mi? Östrojen ve östrojen reseptörü. Bu E normalde bu reseptörlere bağlandı, işini yaptı, günlük olarak atılıyor ya. Eğer 2 artarsa bir sorun olmuyor. Fakat 16 artarsa bu 16 reseptörlere bağlanmaya acayip hevesli. Östrojen atılımında 16 hidroksi metaboliti östrojen reseptörlerine afinite, koşarak yapışma olasılığı yüksek. Koşuyor ve yapışıyor. Fakat bu fonksiyonu iyi olan bir östrojen değildi. Gidip reseptörlere yapıştı. O reseptörlerde östrojenin istemediğimiz etkilerini yapmak üzere bir etki gösterebilir. Bu overde de olur, memede de olur. Şimdi bunu çok uzatmadan konuyu DIM'e bağlayalım. DIM'in yaptığı şey brokoliden yapılıyor biliyorsunuz. Ne yapıyor? Östrojenin 2'ye gitmesini garantilemeye çalışıyor. 16'ya gitmesini azaltıyor. Ne öğrendik? DIM kompleks içerisindeki brokoli ekstrakt östrojenin karaciğerden günlük atılımında oluşan küçük parçalanma ürünlerinden iyi olanı arttıran, kötü olanı azaltan etkiye sahip. Kötü olan azaldığında östrojene bağlı korktuğumuz şeylerin olma olasılığı azalır.
DIM kompleks kötü östrojen ara metabolitini azaltır. Zaten brokoli yiyin, karnabahar yiyin konuşmaları yıllardır aslında arkasında bunu yapıyor. Şöyle küçük bir not da ekleyelim. Ne demiştik? Burası bizim karaciğerimizdi. Burada 1 ve 2'den bu östrojen ara metabolit falan filan. Bir de şurada 3 var demiştik. O 3 de bağırsaktaki kısım. Şurası da bağırsak olsun. Şurada da bu paketlendi ve atılacak ya. Şimdi ne dedik? Parçalara ayrılacak ve paketlenecek. Paketlenme ne demek biliyor musunuz? Etrafının gerçekten sarılması demek. Glukronizasyon, konjugasyon deniyor ona. Bu artıkları oluşturduk. İnşallah iyisini arttırdık. Gene de bunların vücuttan atılması lazım. Son aşama bağırsağa gidecek. O giderken de onları bir konjüge edelim, glukurone edelim. Yani bir pakete sokalım gibi bir şey. O paket onun zaten suda erimesini sağlıyor. Şu paketi yaparken de tamam, bu paketi açan bir kıl durum var. Bak şimdi. Eğer paket açılırsa bu geri emilir. Çünkü normalde bu suda emiliyordu ve geri atılacaktı. Ve bu östrojen artıklarıydı. Onu istemiyorduk. Hani işimiz bitmişti. Fakat şuradaki bizim bakterilerden bazıları, ki iyi bakteri kimde var ki hesabı değil mi? Konuş konuş bitmiyor o konu. Bu paketi açıyor. Konjüge olanı ankonjüge ediyor. Yani koruyucu paketinden, suda erime paketinden onu ayırıyor. O zaman östrojen geri geçiyor. Bu DIM kompleksin içerisine buradaki o açmayı engelleyen durumu, açmayı yapan durumu engelleyen bir şey eklemiş durumdayım. Yani burada bakterileriniz kötü olsa bile, bağırsak bakterileri falan filan dertleriniz var değil mi? Hepimizin bir sorunu var. Oradaki etkinin meme sağlığına dolaylı olarak östrojen artıklarının atılımını azaltıp geri emilmesini azaltacak bir madde de eklemiş durumdayım. Ne yaptık? Östrojeni seviyoruz. Soktuk karaciğere. Bazılarımız bu ara metabolitlerden kötü olanı bir miktar daha fazla üretiyor. İyi olana göre. Bu da COMT falan gen versiyonları ayrı konular. Biz şunu öğreneceğiz. Bazılarımızın, hepimiz östrojeni hep beraber seviyoruz. Bazılarımız onu arada makaslayıp, paketleyip atmak isterken kötü versiyonu daha çok üretiyor. Kötü versiyon ürediğinde menstrual sendromlar, fibrokistler, işte yayınlar, meme kanserine yatkınlık, over kanserine yatkınlık, miyomlar diye konuyu anlatıyor zaten. Bazılarımız öyle. O bazılarımız da işte zaten istatistiğe giriyoruz yani öyle veya böyle hep beraber. Biz buradaki hikayeyi bloklamak için brokoli ekstraktan zaten yayınlarda olduğu için iyisini üreterek ya da iyiye parçalayarak, daha çok iyiye parçalayarak at bu östrojen dediğimiz bir versiyon yapıyoruz. Derdimiz burada da bitmiyor. Attık bağırsağa gitti. Bağırsaktaki kötü bakteriler, kötü bakteri olmasın ya, kötü bakteri olduğunu varsaymayalım, tespit etmemiş olalım. Diyelim kabızsınız. Kabızlıkta bağırsaktaki safrayla karaciğerden gelen artıklar da orada ya, bekleşiyorlar. En iyi durumda bile kabızlıkta bekleşme halinde oradaki az miktarda da olsa şu paketi, atılması gereken östrojen paketini Açmaya yetecek kadar vakit bulacak o istemediğimiz az sayıda da olsa bakteriler. Demek ki kabızlık östrojen atımını azalttığı için aslında meme ile ilgili her şeyin de altında yatabilir. Bunu zaten defalarca söyledik. So, DIM kompleks dediğimiz şey brokoli ekstrakttan yapılıyor. Bağırsakta da bakterilerin atılması gereken östrojen atığını açmasını engelleyen ekstrası var. Artı yaptığı şey sevdiğimiz östrojeni sevdiğimiz şekilde kalabilmesi için kötü versiyonuna döndürmeden atma yollarına sokmak. Bunu böyle öğrenin.